Küçük yatırımcının haftalık vitamini umarım 5 dakikada. Öncelikle Tefas'ta başlıyoruz. Malum fonlar bize genel görüntüyü veriyor. Bu haftanın şampiyonu yine hisse senedi şemsiye fonları. Bakıyoruz burada son hafta Tefas'ta işlem gören fonlar arasında en yüksek getiriyi kimler getirmiş? Serbest fonları atlıyoruz arkadaşlar. Hisse senedi şemsiye fonu. Hisse senedi, hisse senedi. Evet. Birkaç tane serbest var. Onun dışında tamamı hisse senedi şemsiye fonları ve de en başta gördüğünüz gibi tema banka. BIST Banka Endeksi. Arkadaşlar bu fark ettiyseniz her hafta başka bir şey çıkıyor. Bir ara çimentoydu. Daha sonra gayrimenkul yatırım ortaklıkları çıktı. Şimdi bankalar, her hafta başka bir yere para akıyor arkadaşlar. Sanki bu hafta bunlara basalım parayı, öbür hafta bunlara basalım. Bakalım öbür hafta kim var? Onu tabii ki öbür hafta göreceğiz. Kararları verenler biz değiliz sonuçta. Biz küçük balıklar. Akıntıyı takip etmeye çalışıyoruz. İlk sayfaya bakıyorum arkadaşlar. İlk 25 fon getiriler %9 ile %5 arasında değişiyor. Şurada tarih aralığını ben bir aya çekeceğim ve de bir bakalım bir ayda ne kadardı? Bir ayın en yüksek getirisini iş portföy ihracatçı %15 ile göğüslemiş. Aslında şu ilk 5'i atlarsak arkadaşlar gördüğümüz rakam ne? Hala %9 ve hala hisse senedi şemsiye fonu. Bu iyi bir şey. Ama yine rakamlar çok bir farklı değil arkadaşlar. Bu da niye? Çünkü Borsa İstanbul böyle bir dalgalanmadan geçiyor. Ve de bir ayda çok fazla bir yere gittiği de söylenemez. Yani bir haftalık %5 ile 9 arasında değişiyordu. Bir aylık %7 ile yüzde varsayalım 12-13 ile değişiyor. Şu TKF ilginç arkadaşlar. Bu fonu sık sık görüyoruz. Bir bakalım. Son bir aylık getirisi oldukça yüksek ama 3 aylık getirisi iyi değil bunun da. Bir tuhaf yani. Onun dışında ilginç bir fon bakıyorum. Birinci değişken fon Neo Portföy. Onun da yine son bir aylık getirisi son 3 aylıktan yüksek arkadaşlar. Bu da ilginç.
Ziraat Portföy Agresif Değişken Fon. Bunu da sık sık görüyoruz. Son 1 aylık getirisi onun da son 3 aylık getirisinden yüksek. Bu neden? Tabii ki Ocak ayındaki düşme arkadaşlar. Ocak ayında maalesef Borsa İstanbul fena tökezledi. Yabancı borsalarda zaten çok fazla bir hareket yoktu. Durum böyle. Geçelim. Dolar cephesi. Dolarda pek bir hareket yok. Yine şurada bir operasyon var sanki. Hafta sonu dolar düşmüş. Çok güzel. Bitcoin biliyorsunuz yine Bitcoin ile ilgili regülatörlerin bir ayak oyunları var. Regülatörler Bitcoin'den çok memnun değiller arkadaşlar. Yine burada bir düşüş oldu. Altın. Evet, altın sonunda yükselişe geçti arkadaşlar ve de buna hareketli ortalamayı ne zaman salı günü kırmış ve de altının bu haftaki getirisi %2,5 arkadaşlar. Şöyle bir bakarsanız zaten burada potansiyeli görüyorsunuz. %8 düşmüştü ve de %2,5'unu geri kazandı bu hafta. Almak için iyi zaman mı onu bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece burada trende bakıp da bu hafta iki defa alım yaptım. Şahsen bir defa da büyük alımlar yapmak yerine alımlarımı ve de satımlarımı da yayıyorum arkadaşlar. Emtia fiyatlarında da gördüğünüz gibi %2.78 yükselme var. Yani bu altın dolayısıyla bu altın yüzünden mi onu da bilmiyorum. Borsa İstanbul bazı endekslere bakacak olursak tabii ki BIST 30. BIST 30 bu haftayı %3'e yakın yukarıda kapattı. Evet, Perşembe günü biraz düşmüştü. Cuma günü tekrar toparladı. Bu işi daha iyi bilen profesyonellerin videolarına baktığım zaman Varlık Fonu'ndan Ziraat Bankası'na aktarılan paralar olduğunu söylüyorlar. Doğrudur. Onlar sonuçta bu işi benden daha iyi biliyorlardır. Ben de Telekom'u onlardan daha iyi biliyorum. <laughs> Herkes kendi işini daha iyi biliyor. Banka endeksi bu haftanın şampiyonuydu biliyorsunuz. Bunu tefas fonlarında da gördük. Banka endeksi genel olarak %7.76, yaklaşık %8 yukarıda tamamladı haftayı. Ancak onlar da Perşembe günü öğleden sonra başlayan düşüşten nasiplerini aldılar. Tabii ki Cuma kapanıştaki yükselişten de nasiplerini aldılar arkadaşlar. 2-3 haftanın şampiyonu BIST Taş Toprak Çarşamba günü öğleden sonra bir satışa girdi arkadaşlar ve de %10 kadar düştü. Haberiniz ola.
Uzaktan bakarsak görüntü bu. Ne zaman? Ayın başından beri, ayın 3'ünden beri BIST 30 %7 artmış. Bankacılık endeksi yaklaşık %12, taş toprakta %51. CDS primi Türkiye'nin 563 seviyesine geriledi. Buna bağlı olarak da Eurobondların fiyatları biraz yükseldi. Her zamanki gibi Vakıfbank'taki Eurobond hesaplayıcısına ve geleceğim ve de biliyorsunuz bu DG28'i takip ediyorduk. 10 yıl vadeli. Faizi %9.63. 10.000 dolar nominal değerindeki Eurobond için bugün 9.956 dolar ödememiz gerekiyor. Bu fiyat birazcık yükselmiş. 2 hafta önce daha düşüktü biliyorsunuz. Ödenecek kuponlar tabii ki aynı. Onlarda herhangi bir değişiklik yok. Sadece aldığınız fiyatta biraz yükselme var. Yurt dışı borsalara bakıyoruz. Nasdaq, S&P ve de DOWJONES son 1-2 günde bir atağa kalkıştılar arkadaşlar. Ve de haftayı yaklaşık %2 yukarıda tamamladılar. Uzaktan bakarsak da görüntü böyle. Benim söyleyeceğim bu kadar. Maskesiz bir seans daha geride bıraktım. Size bol güneşli ve de şanslı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Emekli Mühendisten Benceler. Uyarsa.